Evet Mustafa Hocam, e, Bolu e, kampının birinci etabı bitti. Bir değerlendirme alabilir miyiz?
Birinci kampımız iyi geçtiğini düşünüyorum ben. Verimli oldu bizim için, takım için. Burada aramıza yeni katılan arkadaşlar oldu. Geçen sene de katılan arkadaşlarımız oldu. Bir kolej havası yarattık. Bir birlik beraberlik sağladık. Bir işin ciddiyetini ve Adanaspor'un büyük bir cami olduğunu futbolculara bunu inandırmaya başladık. Ve biz bu kampımız süresince yaptığımız çalışmalarda hem yeni gelen transferlerimiz hem eskilerine beraber oynadığımız iki, iki hazırlık maçımızın da iyi geçtiğini düşünüyorum. Ama tabii ki burada e, ikinci kampımıza hem yeni transferlerimizin gelmesini bekliyoruz. Hem de içerimizden e, bize fayda sağlayamayacak arkadaşlarla yollarımızı ayıracağımızı bugün bir toplantı yapacağız ekibimizle beraber. Yani Bolu'daki çalıştığımız on beş günlük sürecin iyi geçtiğini, takım içerisindeki havanın iyi olduğunu, e, bu lige de yansıyacağını düşünüyorum. Ama bizim özellikle üçüncü bölgede alacağımız oyuncular, işte savunma bölgesini almayı düşündüğümüz bir oyuncu, orta bölge, ikinci bölgede düşündüğümüz iki oyuncu ve bir sağ bekle ilgili görüşmelerimize devam ediyor. Bunlar da eğer ikinci kampta aramıza katarsak iyi bir ADANASPOR yaratıp lige iyi bir ADANASPOR seyrettirmek için başlayacağız.
Hocam iki hazırlık maçı oynadık. Bununla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyim?
Ya birinci oynadığımız hazırlık maçının e, özellikle ilk otuz dakikası çok iyiydi. Sonrasında da ilk, ilk hazırlık maçımızın ikinci yarısının elli ile altmış beş arası da takımımız güzel işler yaptı. Ama sürekli biz burada oyuncu sirkülasyonu olduğu için, değişiklikler yaptığımız için ister istemez belli bir sürede oyundan düşüyoruz. Yani bu özellikle su oynadığımız maçın da bizim için e, iyi geçtiğini düşünüyorum. Yani topun sürekli bize kalması, geriden oyun kurmamız, iki, iki, birinci bölgeden ikiye, ikiden üçe geçişlerimizi iyi yaptığımızı, üçüncü bölgedeki hiç bugüne kadar oynamamış Ömer ve Özcan'ı kenarlarda oynattık. Ama sonrasında bu maçta Tete ve e, Burak'ı oynattık. Daha verim aldığımızı düşünüyorum. Yani iyi bir oyun oldu, iyi bir maç oldu, iyi mücadele oldu, iyi istek arzu vardı. Ama yediğimiz iki tane gol bize yakışmadı diye düşünüyorum. Belki bugün bizim girdiğimiz pozisyonlara yakalasak daha farklı bir skor ortaya çıkabilirdi. Ama bunun hiç önemli değil. Önemli olan hazırlık maçlarda eksiklerimizi görmek. Bunları hem antrenmanda hem de dershanede verdiğimiz derslerine, teorilerine bildirip bunları düzeltmek istiyoruz. Yani en önemlisi burada aramıza ikinci kampta katılacak oyuncuların bizim için çok önemli olduğunu. Çünkü bizim zaman daralıyor. Bir an önce transferlerimizi aramıza alıp iyi bir ADANASPOR, lige bir giriş yapmak istediğimiz ve taraftarlarımızı mutlu edecek bir ADANASPOR yaratmak istiyoruz. Ben bu arada da taraftarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Çünkü takımımıza gösterdiği ilgi alakadan dolayı inşallah onlara da layık olmaya çalışacağız.
Teşekkür ederim hocam.